Bugün kaymakamımız katılacaktı organizasyonumuza ama acil bir işi çıktığı için haber verdiler, gelemiyorlarmış. Dursun Beyler yolda ama ben sizi daha fazla bekletmek istemedim. Biz Bursa Çevre Koruma Hizmetleri olarak 99 yılından beri gerekli gördüğümüz orman bölgenin, belediyelerin, muhtarlıkların, karayollarının gerekli yerlerine böyle organizasyonlar düzenleyerek toplu fidan dikimleri yapıyoruz. Ve bunları yaparken de tek düşüncemiz köylümüze ya da yaptığımız yerlerde bize gelir getirmesini sağlamak. Tabii bu da yine sizlerin sayesinde, sizler gibi gönüllü dostlarımızın sayesinde yapıyoruz. Bugün 38. organizasyonumuzu Çakıl Köyümüzde yapıyoruz. Herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma yaptık ve Bandırma insanlarımız bu konuda çok duyarlıydı. Bursa Çevre Koruma Hizmetleri olarak sizlerden aldığımız desteklerle her geçen gün etkinleşerek dünyamızın en önemli sorunu olan çevre kirliliği konusunda olumlu işler yapabileceğimizi bugün burada yine kanıtladık. Sizlerden aldığımız destekler sayesinde bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz ağaç dikme, çöp toplama kampanyaları ile okullara yönelik eğitim amaçlı çalışmalarımıza devam ederek katkıda bulunuyoruz. Bildiğimiz gibi dünyamızda ağaçların büyük bir önemi vardır. Ağaç toprağın verimliliğini sağladığı gibi erozyonlar, kuraklık ve çölleşmenin de düşmanı olarak gösterilmektedir. Son 50 yıldır belirgin olarak hissedilen iklim değişikliğinin nedenlerinden biri azalan ormanlarımızdır. Her sene artış gösteren orman yangınları, kesilen ağaçlar canlılığın geleceğini gerçekten büyük bir tehlike içerisine sokmaktadır. Her yıl yapılan bilinçsiz kesimler, hızla azalan ve tahrip edilen ormanlarımızın yerine yeniden yeşil alanlar oluşmayı hedefledik. Bu kampanyalarımızdan birisini dediğim gibi Bandırma'da gerçekleştiriyoruz. Amacımız daha temiz ve yaşanabilir bir dünya özlemini gerçekleştirmek için yoğun çalışmalar yapıyoruz sizlerle birlikte. Fidan dikmeyi hobi haline getirmek istedik. Çocuklarımıza ağaç sevgisini aşılamak, bugün burada sizinle gerçekleştirdiğimiz günün neşesi olarak diktiğimiz fidanlarda can bulsun istedik. Bugün kıyametimiz kopacaktı biliyorsunuz. Peygamber Efendimizin de hadisi var. Kıyamet koptuğu anda bile elinizdeki son fidanı dikin demiştir. Bunun ne kadar büyük bir önemi olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Kıyamet tabii ki kopmayacak ama en güzel şeyi biz burada sizlerle gerçekleştiriyoruz. Bize Bandırma'da destek veren bütün firmalarımız burada. Ama katılım gösterenler var, gösteremeyenler var. Tekrardan herkesten çok teşekkür ediyorum. Burada çok duyarlı olan gerçekten köy halkı adına kendisine teşekkür ediyorum. Ve bu çalışmayı yaparken Bandırma muhtarımız hakkında çok güzel övgüler aldık. Köyü için gerçekten çalışan, köyü için gelir elde etmek için her şeyi elinden geldiği gibi destek veren köy muhtarımızı Hasan Hüseyin Bey'i buraya davet ediyorum. Plaketini vermek üzere.
Çok teşekkür ediyorum köylü için yaptığınız çalışmadan dolayı.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben birkaç kelime etmek istiyorum burada.
Evet muhtarım. Muhtarım bir fotoğraf alalım.
Ülkeyi çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de katılımı bizleri çok memnun etti. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar köylüm adına hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun.
Eğitim. Biz de öğrencilerimizi doğa, çevre bilinci konusunda her zaman bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Ve bu tip çalışmalara da her zaman destek olacağımızın sözünü veriyoruz. Bir eğitim kurumu olarak öncelikli olarak.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle ürün alacaktır. Umarım köylümüz için hayırlı uğurlu olur diye düşünüyorum. Sizler de gerekli desteği verdiniz ve her zaman gelip yeri görmenizi, bu destek verdiğiniz fidanları sizler de kontrol etmenizi sizlerden rica ediyorum. Hem mesire alanı olacak hem de köylümüz için iyi bir gelir olacak inşallah.